Brezilya'nın Rio de Janeiro eyaletindeki Niteroi şehrinin meydanında kurulmuş olan Büyük Kuzey Amerika Sirki'nin çadırında başlayan yangın, kısa sürede büyümüş, beş yüzden fazla kişinin yaralanmasına ve yüzde yetmişi çocuk üç yüz yirmi üç kişinin ölümüne neden olmuştu. Büyük Kuzey Amerika Sirki, Niteroi'ye on beş Aralık'taki ilk gösterisini yapmadan bir hafta önce gelmiş, yaklaşık altmış sanatçısı, yirmi çalışanı ve yüz elli değişik hayvanı ile gösterilerine başlamıştı. O yıllarda Latin Amerika'nın en büyük ve eksiksiz sirki olarak ilan edilmişti. Sirkin sahibi Danilo Stevanovich, altı ton ağırlığındaki sirk çadırını yeni satın almıştı. Hindistan'dan ithal ettiği çadırın naylondan yapıldığı söylenmiş olsa da yangından sonra yapılan araştırmalarda aslında onun son derece yanıcı olan parafin mumu emdirilmiş pamuktan imal edildiği anlaşılmıştı. Sirkin öğleden sonraki ikinci gösterisinin sonuna doğru saat üç kırk beşte çadıra en yakın noktada gösterisini yapmakta olan trapez sanatçısı Nena Stevanovich, alevleri gören ilk kişi olmuş ve o sırada yapmakta oldukları ölümcül üçlü trapez gösterisini tamamlayamayıp çığlık atarak güvenlik ağına düşmüştü. Kalabalık yangının farkına vardığında aşağıda kıyamet kopmuş, insanlar bir an önce çadırdan dışarı çıkabilmek için harekete geçmiş ve birçok kişi bu panik sırasında ezilerek yaralanmış ya da dumandan boğularak ve yanarak hayatlarını kaybetmişti.
O gün.
Çadırda gösteri için gelmiş üç bine yakın seyirci vardı. Yangın sırasında arkada kafeslerdeki hayvanlar da alevlerden ürkmüş ve kükreme, çığlık karışımı sesler çıkartmaya başlamışlardı. Olaydan sağ olarak kurtulanların ifadelerine göre tutuşan çadır, naylon ya da daha sonra anlaşıldığına göre parafin emdirilmiş pamuklu kumaş olduğu için yandıkça damla damla yağmur gibi aşağıdaki insanların üzerine akkor halinde düşmüş ve onları yakmıştı. Yangına önce sirk çadırına çok yakın geçen tren hattından geçen bir trenden sıçrayan kıvılcımın neden olduğu iddia edilmiş, ancak kısa bir süre sonra yangına bir kundaklamanın neden olduğu anlaşılmış, olayın ardından yakalanan üç kişi suçlarını itiraf etmiş, yargılanarak on altı yıl hapse mahkum olmuşlardı. Ve bu fotoğrafta gördüğünüz üzere yangından sonra arenada dolaşan ve her zaman çocukları güldürmeye alışkın olan bir palyaço. Bulduğu izleyici çocuklardan birine ait olan biberona bakarak ağlarken. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim.